Kitaplar dışında kitaplara olan ilgisini çekemediyseniz böyle dev puzzle'lar, e, zeka kartları, kartlarla oyunlara yönelebilirsiniz. Erkekler genelde hani, e, çok kitapçı olmuyor. O nedenle de, e, onun dediğim gibi kendi karakterine uygun, kendi, e, yeteneğine uygun, e, özelliktekileri siz seçip alabilirsiniz. Böyle itfaiye kamyon falan var. Bu şu, e, trafik sokağı falan kuruyorsunuz puzzle'da. Daha sonra, e, boyama seti çıkıyor. Böyle küpler var. Bu da çok uygun bir setti. Sonra bu biraz erken oldu. Bunu ben ayı gelmeden alıyorum genelde. Mesela iki yaş yazıyor ama on sekiz yirminci aylarda indirimlerde yakaladığımda alıyorum. Deniyoruz. Eğer erken bulur da hani, e, daha küçük parçalı dikkatini çekmedi, daha yaşına erken dediğim zaman kaldırıyorum kaybetmesin diye. Bunu da kaldırmıştım. Sonra şu, e, iki yaşı görmüşsünüzdür. Bunun bu yükselen zeka farklı, e, kontrol panelleriyle yapılan. Bunu da henüz oynamak istemedi. Daha yaşı var diye beklettim. Şu elimizdekilerle oyalansın. Şu ahşap magnetleri anlatmıştım. Bunu da bakabilirsiniz. Bunu da Neo Bebek'ten almıştım. Normal diğer süngerleri çabuk yırtıyor diye. Karioka Baby'nin kalemlerini bahsetmiştim. Bunu da on ikinci aydan beri alabilirsiniz. Silinebilir, yıkanabilir. Hem elinden hem eşyalardan ıslak mendille dahi çıkıyor. Şöyle ben bunu etiketli zannetmiştim aldığımda ama, e, maket kitabıymış. Kesip üç boyutlu maket yapıyorsunuz. Çiftliğinizi kendiniz oluşturuyorsunuz. Şu seriyi henüz daha sonra oynaması için kaldırdım. Burada anlatmadığım ilk kartlarımızdan bahsedeyim. Bu da mesela Adım Adım serisinin içinde çıkan kartlar. İlk eline aldığı, e, on birinci aylarda eline aldığı kartlar bunlardı. Bunun içinde ayakkabıyı, e, muzu falan kuşu biliyordu. on birinci ayda ay dediği falan söyleyebiliyordu. Daha sonra şimdi hepsini söylemeye başladı. En çok sevdiğim kart şu I Q bebeğin. Bunu on sekiz ay üzeriydi. on üçüncü aylarda almıştım. Alır almaz ama eline veriyorum. Dikkatini çekerse bırakıyorum. Yoksa ayı gelmesi için, e, kaldırıyorum. E, şuna mesela, e, kelime olarak söyleyemese de bunu ne yapıyorlar ablalar diyorum. Geliyor bana sarılıyordu. İşte ne yapıyor abla diyorum. Yüzünü yıkayamak kelime olarak söyleyeyim ama fış fış diyordu eliyle yüzünü gösterip. İşte, e, ı, ı falan yapıyordu burada, ağır diyordu. Yattığı diyordu burada. Hani böyle böyle kelimeleri söyleyebilme, ben de doğru kelimelerini söylediğim zaman kendini geliştiriyordu. Hala bu kartları kendi çıkarır. Kendi kendine söyler, <laughs> sonra kutusunu kapatır, çok hoşuna gidiyor. Ee, bu kartı da kesinlikle tavsiye ederim. Şu tamamlama kartını almıştım. Bu kartı çok beğendiği için. Bu da I Q bebeğin aynısı diye. Aynı anda sipariş vermiştim zaten Trendyol'dan. Ee, bunun böyle çok baskı kalitesini beğenmedim. Bir de böyle puzzle gibi kilitlenmediği için şöyle hani böyle yapıyorsunuz. Böyle bunları durmuyor.
Çok da şey yapmadı bunları, böyle işte kuzuyu kuzu yapıyor falan. Buradan bir öğrendiği tırtılla balina falan vardı. Yine de birkaç kelime öğretiyor yani. Ee, şimdi başka başka şu bizim kuzenimizden gelmişti. Böyle yine mini kitapçıkları seviyor. Bir tane benim almadığım e, şey var. Bebeğimin ilk kartları gibi bir seri oluyor böyle taşıtlar, tren, işte yiyecekler. Böyle küçük bir kitapçık halinde onu alabilirsiniz. Yani hem yanınızda taşıması, taşıması kolay hem de fiyatı çok uygun. on dokuz liraya böyle beşli set falan gibi. O tarz bir şeyle başlarsınız. Sonra elinizde işte benim elimde şu, e, şu meyveler, şekiller vardı dediğiniz zaman başka bir e, meyve şekil kartı almazsınız. Yani ben ilk başlayacaklar için bütün çeşitlerde benim elimde olanlardan e, şöyle kısaca bahsettim. Ona göre sonraki alacağınız kitabı ve kartları onun üzerinden devam ediyorsunuz zaten. Şimdi diğer şeye geçeyim.